Deniz, böyle bir şey yaptığına gerçekten inanamıyorum.
Öyle mi? Beni nikah masasında terk ettin. Sen ne bekliyordun ki?
Birazcık anlayış.
Ne anlayışı ya? Gerçekten hangi anlayıştan bahsediyoruz acaba? Hazır değilim dedin bana. Sen nasıl bir anlayış bekliyorsun ki benden? Hazır olmamanın bir sebebi vardı. Değil mi? Onun bir sebebi vardı. O da bence ortaya çıktı yani.
Ben Duygu'dan bir konuda yardım istedim sadece.
Benden isteseydin o yardım, ben sana yardım ederdim. Edemiyor muyum? Yani sarılmak mı gerekiyor? Niye sarılıyorsunuz? Gizli gizli hastaneye gitmek mi gerekiyor? O konu nasıl bir konu acaba? Nasıl bir yardım şekli bu ya?
Deniz, Duygu benim Amerika'dan arkadaşım.
Ya ne bana ne ya Amerika'dan? Ne alakası var ya? Nasıl cevaplar bunlar ya?
Ama sen beni konuşturmuyorsun ki.
Çünkü seni dinlemeyeceğim. Söylediğin hiçbir şeyi yemedim, yemeyeceğim de. Senin mesajlarını okudum, senin ne yaptığını biliyorum. Aynı gün içerisinde iki kere buluştun o kadınla. Restorana gittin, elini tuttun. Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yaptın biliyor musun? Sen ne yaptın? Ben sana söyleyeyim. Sen beni aldattın.
Deniz, ben seni aldatmadım. Deniz, Deniz. Deniz, ben seni aldatır mıyım ya? Ne yapacağım ben? Alo, Duygu. Senden bir konuda daha yardım isteyeceğim.
Girin.
Girdim zaten.
Hoş geldiniz.
Evet.
Buyurun, oturun şöyle. Ne içersiniz? Ne söyleyeyim size?
Bana başka şeyler söyle. Başka şeyler anlat bana. Ben buraya hoşbeş yapmaya gelmedim. Onu baştan söyleyeyim, tamam mı? Sen beni buraya çağırdın mı? Çağırdın. Ben o yüzden buradayım. Yiğit beni kandıramadı ama sen beni kandırsana ya. Sen beni kandır. Hadi anlat bakalım. Heh.
Yiğit'in söylediği kadar varmışsınız. En zor zamanlarda bile espri yapabiliyorsunuz.
Çok şakacıyım. Ama ciddiyim. Şimdi bana Yiğit niye buraya geldi onu söyleyeceksin.
Şöyle ki,
Niye sarıldınız siz?
izin verirseniz...
Neye izin vereyim ya? Bak kızım ben sana niye izin vereyim? Sen mesajlaş diye mi izin vereyim? Gizli gizli mesajlaş diye mi? İmalı mı? Mesajlarda sen benden bahsediyorsun ya. Sen hiç utanmadın mı ya? Sen beni bile bile, sen benim birlikte olduğum adamla birlikte olmaya utanmıyor musun? Bana bunun cevabını vereceksin şimdi. Sen benim sevgilime niye dokunuyorsun ya? Sen benim sevgilimle niye samimisin? Sen benim sevgilimle niye yemeğe çıkıyorsun? Sen benim sevgilimin niye elini tutuyorsun? Bana bunların hesabını vereceksin, yapmayacaksın. Bir tane hata yapmışsın, devam ettirmeyeceksin. Sen akıllı olacaksın, duydun mu beni?
Çünkü Yiğit hasta. Hem de çok hasta.
Hasta. Çok hasta.
Lütfen iyi bir şey söyle Duygu.
Bu defa iyi bir şey söyleyebileceğim sanırım. Deniz Hanım bu bağlanamama hikayesine inandı.
Süper. Vallahi çok sevindim.
Sevindin mi? Sevdiğin kadını kendinden uzaklaştırıyorsun. Hem de böyle bir zamanda, en çok yardıma ihtiyaç duyduğun zamanda.
Sevdiğim kızı uçuruma sürüklemek istemiyorum Duygu.
Uçurum mu? Bu sadece zor bir zaman ve bazen büyük aşklar zor sınavlara tabi tutulurlar.
Zor zamanlar mı? Benim zamanım kalmadı. Bunu bana sen söyledin. Ölüyorum ben.
Ben böyle bir şey söylemedim. Her zaman...
Her zaman bir mucize olur değil mi? Kırmızı kar filan yağar. Belki kurtulurum. Duygu, Deniz'in bu süreci yaşamasını istemiyorum. Beni öyle görmesini istemiyorum.
Sen bilirsin Yiğit. Ben bir doktor olarak ancak yalnız kalmamanı önerebilirim.
Yardımların için teşekkür ederim. Sağ ol Duygu.
Bunu iyilik olsun diye yapmadığımı biliyorsun. Yarın geliyorsun değil mi? Tedaviye başlıyoruz.
Geliyorum, geliyorum.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Kusura bakmayın. Acil bir hastam gelmişti.
<clears throat> Yiğit neden söylemedi bana hasta olduğunu?
Çünkü çok üzüleceğinizi biliyordu.
Ha, hastaneye öyle geldi. O yüzden geldi öyle.
Evet, psikiyatrik yardım almasına yardımcı oldum.
Bir şey soracağım. Bu sendrom tam olarak ne sendromuydu?
Bağlanamama sendromu. Kadınlarla güçlü bağlar kurmaktan korkuyor.
Evet.
İlk başta çok yüksek hamleler yapıyor. Sanki ömür boyu o kadınla yaşamak istiyormuş gibi davranıyor.
Evet, aynı şekilde, bana aynı şekilde davrandı.
Sonra karşıdan bir hamle geldiği anda sorumluluk duygusunu görünce kaçmaya başlıyor.
Kaçtı. Beni nikah masasında terk etti. Ben orada tek başıma kaldım. Aynısını yaptı. Sendrom bu. Bağlanamama.
Maalesef. Duydum, çok üzüldüm.
Ne yapacağız? Bu bağlantı nasıl kurulacak yani? Nasıl tedavi oluyor? Ne yapmam gerekiyor?
Bu psikiyatrik tedavi bazen yıllara yayılabiliyor ama çok uzun süre psikiyatrik tedavi görüp kendiyle yüzleşmesi lazım. Ama ondan sonra ne olur, iyileşir mi bunu bilemeyiz.
Yani anladım. Yani ne diyeyim?
Yiğit'in bir kadınla uzun bir hayat sürdürmesi çok zor. Bu çocukluk aşkı olsa bile.
Allah Allah. Ben gidiyorum o zaman. Gideyim ben. Ne yapayım? Söyleyecek bir şey bulamıyorum şu anda. Sizi de meşgul etmeyeyim çünkü aynı şeyleri sorup duracağım.
Keşke size güzel haberler verebilseydim.
Kusura bakmayın, ben saçma sapan davrandım. Dün gece için özür dilerim. Biraz önce de böyle yükseldim size burada.
Rica ederim.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Evlen benimle. Evlen benimle Deniz. Sen olmasan hayatta yapamazdım Deniz. Sevdiğim kadına evlenme teklif ettim.
Burası sizin mi?
Evet, burası benim yaşayacağım yer. Ama tabii öncesinde bu evin sahibesinin gelmesi lazım.
Bu sendrom tam olarak ne sendromuydu?
Bağlanamama sendromu. Kadınlarla güçlü bağlar kurmaktan korkuyor.
Acaba olabilir mi ya?
Barıştık mı?
Hala barışmadık. Ama sana birkaç tane soru sormak istiyorum. Senin neden hiç sosyal medya hesabın yok Yiğit Balcı?
Sevmiyorum.
Acaba bir şeyler gizliyor olabilir misin? Amerika'da bir şeyler yaşanmış olabilir mi? Arka sokaklarında ya da herhangi bir yerinde ya da bilmiyorum yani bir takım maceralar falan. Hı?
Ne demek istediğini anlamıyorum Deniz.
Şimdi sen iki tane evlenme teklif ettin. Acaba bu 4 mü? 6 mı? 8 mi? 10 mu? 12 mi? Kaçtır bu? Hı? Bir sayısı var mı?
Sen iyi misin?
Sen iyi misin? Ne demek istiyorsun? Bunlar hep geçiştirme cevapları. Gerçekten topu taca atıyorsun, süreyi uzatmaya çalışıyorsun, yere yatıyorsun, kalkmıyorsun ve ben bunların hepsini anlıyorum. Birazdan da oraya geleceğim zaten. Tamam?
Ne kadar zamanım var ki? Hadi bunu da reddet. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? En azından Deniz'in mahvolmayacak. Senin de tesellin bu Yiğit Balcı. Buna sıkı sıkı sarılacaksın. Hislerine yenik düşme. Dimdik dur. Kolay mı be? Ben bir ömür boyu denize sarılacağım derken. Şimdi teselliye bak.
Resmi bulduysan bunu da dinlediğini varsayıyorum Yiğit Balcı. Kabul edersen seninle küçük bir yolculuğa çıkacağız. Resme bakıyor musun? Seni yıllar sonra ilk gördüğüm an. O uzaktan size bakan zavallı benim. O an ne düşünüyorum biliyor musun? Beni görürsen hayal kırıklığı yaşayacağını. Kendimden nefret ettiğim anlardan birisi. Evet, nefret ediyorum. Şimdi kalk ve salona git. Puzzle'ın yanına git. Bak bakalım orada ne bulacaksın.
Eksik parça.
Eksik parça dediğini duyar gibiyim. Sen hep böyleydin. Sesini duyuyorum senin. Puzzle'ın parçasını ben yerine taktım. Aslında hep oradaydı belki de. Şimdi çerçevenin arkasına bak. Resmi buldun mu?
Buldum.
Yine kendimden nefret ediyorum. Oradasın, yanımdasın. Bana şarkı söylüyorsun. Ben acabalarımla seni dinliyorum. Acaba beni ben olduğum için sever miydi ihtimali kafamı kemiriyor. Söylediğin şarkıdan giydiğin atletin yakasındaki ufak lekeye kadar hatırlıyorum. Sen de bu şapşal kızı hatırladın mı? Şimdi dışarı çıkıyoruz Yiğit Balcı. Hala beni dinliyorsan benim için bir ümit var demektir. Burayı hatırladın mı? Sen seversin burayı. O banka oturup düşünürsün. Hala dinliyorsan o banka oturdun. Bankın altında sana bir sürprizim daha var.
Ne kadar da aptaldım. Aşık olduğum adamla ilk defa böyle öpüşeceğimi hiç düşünmemiştim. Yine konduramamıştım biliyor musun? Anlık bir şey olduğuna, hatta beni sevmediğine ikna etmiştim kendimi. Kaçıp gitmiştim. Ama orada yıllarca kalmak istiyordum. Şimdi ayağa kalk. Martıların dalgalara karıştığı deniz kenarındaki ağacın yanına git. En son resim orada. Bunu neden yaptığımın cevabı da. Ve son sözlerimi o resme bakarak dinle.
Bizim orada anımız yok ki. Ben mi hatırlamıyorum acaba? Bitmiş.
Geldin. O resim benim. Geçmiş değil. Şu an. Gelene kadar beni dinledin. Şimdi son sözlerimi yüzüne karşı söyleyeceğim. Sonra da gideceğim. Senin kafan karışık mı? Şıp sevdi misin sen? Tahmin edilemez misin? Hı? Nesin? Öyle misin Yiğit Balcı?
Öyleyim.
Kendimden bir kere daha nefret ettim şu an. Nefret ediyorum. Neden biliyor musun? Çünkü beni ben yapan adam şu anda karşımda. Beni büyüten. Çocuk değilim ki ben artık. Büyüdüm. Kararsızdım. Kendime güvenmiyordum. Artık kendime güveniyorum. Ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Şu an. Ben aşkın ne olduğunu tam olarak bilmiyordum. Ama sana deliler gibi aşık oldum. Vazgeçmeyeceğim. Senden asla vazgeçmeyeceğim. Duydun mu? Biz hiç ayrılmayacağız. Ölene kadar birlikte yaşayacağız. Çünkü ben senden hiç vazgeçmeyeceğim. Seni çok iyi tanıyorum. Sana hatırlattıklarımdan sonra seni tanıyamadığımı söyleyebilir misin? Hı? Söyleyemezsin çünkü ben seni çok iyi tanıyorum. Seni senden daha iyi tanıyorum ben. Senden nasıl vazgeçerim biliyor musun? Aşkının bittiğine ikna olursan. Onu da anlarım zaten. Ben ikna oldum. Sen oldun.
Patron, Deniz'den çok benimle konuşuyorsun.
Editör, bana ayırabilecek bir saatin var mı?
Bir şey mi oldu?
Olacak. Sizin otele geliyorum, orada mısın?
Değilim de. Konu nedir?
Konuya geçmeden önce sana bir şey soracağım. Kardeşimle aranda bir şey var mı editör?
Şoka eden sorular serisi 22.
Var mı?
Beni konuşacaksak konuşmayalım. Ne kimseyle bir şey paylaşacak ne de hesap verecek moddayım. Ama eğer bir şey olursa bunu ilk sen bileceksin. Yeterli mi?
Yeterli, güzel. Geliyor musun şimdi otele? Size anlatacaklarım var.
Çok esrarengiz cümleler bunlar. Bize derken biz kimiz?
Gelince görürsün.
Birazdan söyleyeceklerim tuhaf, hatta çok saçma gelebilir ama başka çarem yok. Yapacak bir şeyim kalmadı. Bu konuşmayı ikinizle yapıyor oluşumun iki sebebi var. Birincisi, öleceğimi bilen bir siz varsınız. İkincisi, her ne yaşanırsa yaşansın Deniz'in bu hayatta en çok sevdiği iki arkadaşısınız.
Sen hala Deniz'e gerçeği söylemedin. Onun yerine ne yapıyorsun? Kızı kendinden uzaklaştırmaya çalışıyorsun değil mi?
Evet. Çok kez denedim ama söyleyemedim. Olmuyor. Uzaklaştırmaya da çalıştım. Hala çalışıyorum ama tam tersi. Tam tersi oluyor. Deniz beni sevmekten vazgeçmiyor.
Abi direkt söylesene o zaman. Söyle direkt kurtul. İkiniz de bunu yaşamayı hak etmiyorsunuz zaten.
Tuna hak etmiyor olabiliriz ama direkt söyle olmuyor, tamam mı? Yani öyle kolay mı ya? Bak benim gördüğüm tek net bir şey var. O da ölüyorum ben. Ölüyorum. Yapabilecek bir şey var mı buna? Yok. Bunu Deniz öğrenirse ne olur? O da benimle ölür. Yanımdan ayrılmaz, beni bırakmaz. Bu süreci görür. Benim ölüm sürecimi onun yaşamasını istemiyorum. Bu süreçte yanımda olmasını istemiyorum. Ben hayatta en çok sevdiğim kişiye bunu yaşatamam. Ben bunu ona yapamam. Anla beni lütfen. Anlayın lütfen.
Abi bilmiyorum. Yerinde olmak çok zor.
Zor. Bak, senin Deniz'i nasıl sevdiğine şahit olmuş bir adamım ben. Aynı şey senin başına gelseydi sen bunu ona yapabilir miydin? Sen bu ihaleyi sevdiğin kadına bırakabilir miydin?
Haklı olabilirsin, bilmiyorum.
Maalesef haklıyım. Şimdi söyleyeceğim şey delice bir şey. Öyle karşılayacaksınız ama tünelin sonunda gördüğüm tek ışık bu.
Neymiş?
Bana aylarca bir oyun oynadınız. Başrolleri İrem, Tuna ve Deniz. Şimdi tam tersini yapacağız. Biz bir oyun oynayacağız Deniz'e.
Ne oyunu?
Aşk oyunu. Deniz'in benden uzaklaşmasının, benden nefret etmesinin, benden vazgeçmesinin tek bir yolu var. O da İrem.
Nasıl yani?
Şöyle, seninle tekrar yakınlaşıyormuşuz gibi yapacağız.
Nasıl yani? Sen ve ben tekrar.
Evet. Sen ve ben sevgiliymişiz gibi olacağız işte. Ama bunu yavaş yavaş yapmamız lazım ki inandırıcı olsun. Deniz buna gerçekten inansın.
İrem bir şey der misin? Hayır mesela.
Öyle hemen hayır deme Tuna. Sen bu oyundaki rolünü merak etmiyor musun?
Vallahi merak etmiyorum. İnan bana hiç merak etmiyorum.
Merak etsen de etmesen de ben sana söyleyeyim. Ben kendi ellerimle Deniz'i sana iteceğim. Sen de onun yanında olacaksın, onu avutacaksın. Sonra da işte.
Tekrar sevgili olacağız.
Evet. Bu sefer gerçekten sevgili olacaksınız. Amaçladığım bu. Bak, Tuna kabul et. Deniz'i seviyorsun hala. Onu bu kadar kısa sürede içinden söküp atman kolay bir şey değil. Ben gittikten sonra da...
Ben hiçbir zaman Deniz'le aramı düzeltemeyeceğim.
İrem, maalesef çok bencilce, korkunç bir plan ama tek amacım Deniz'in mutsuz olmaması. Onu çok seviyorum ve onun bu süreci yaşamasını istemiyorum. Lütfen bana bu konuda yol arkadaşlığı yapın. Onun benim bitişimi görmesini istemiyorum. Hoş bir anı olarak kalmak istiyorum onda. Yalvarırım bana yardım edin lütfen.
Deniz'e bu kadar değer vermen harika bir şey. Ama oyun bir o kadar kötü. Ne ben bunu duymuş olayım, ne de sen bana söylemiş ol. Siz de yapmayın. Eyvallah.
Ben senin dediğini yapacağım.
Teşekkür ederim İrem. O zaman oyun başlasın.
Peki Tuna?
Tuna'nın ikna olup olmaması önemli değil. Nasıl olsa Deniz'i yalnız bırakamayacak kadar çok seviyor. O bu oyuna çoktan dahil oldu bile.
Tuna Bey.
Hocam.
Terapi seanslarımızı aksatmıyoruz, tamam mı?
Hocam siz merak etmeyin. Abi ben zevk alıyorum gerçekten. Emin olabilirsiniz.
<laughs> Eminim.
Çok teşekkür ederim efendim her şey için. İyi günler hocam.
Hiçbir kadın, hiçbir erkeği ve hiçbir erkek hiçbir kadını bu biçim, bu biçim sevmedi. Yokluğu ekmeğe katık edip sevgi açlığa eklemedi. Gözyaşlarının hiçbir teki bu biçim düşmedi.
Hoş geldin. Gidelim mi?
Böylesine dolu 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 ağlamadı.
Hadi.
Hiçbir kucakta, hiçbir baş ve hiçbir elveda bugüne dek bu biçim söylenmedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.